Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Videomuzda kavga videosu olacak. O zaman videomuza geçelim. Hayırdır kardeş sen? Aslı sen hayırdır? Benim adım Gökkuşağı. Böyle tipliyim. Benim adım da Ayı. Beyaz ayı. Neden koluma girmeye çalışıyorsun Gökkuşağı? Al sana. Oo. Orası sana hayırdır lan. Bana bak oğlum. Kafa kafaya gireriz böyle. Hmm. Ah yüzüm. Ah. Geberttim. Benim adım Gökkuşağı lan. Ya. Aa. Aa. Ya, ya, ya. Kazandım. Aslında kazanamadın. Hayır, iyileşmem lazım. Ha, kalktım lan, gel buraya, al sana. Al. Al, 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 al. Seni burnunu ısırırım. Kopartırım lan seni. Hayır. Yeminle ki. İşte savaş böyle değil. İşte benim yaptığım gibi olur. Görüşürüz arkadaşlar.